Bu kozmik olan e, Asur ağacının, yani Tanrı'nın bir tecellisi olarak varlığın dünyaya yaratılışı düşüncesinin ilk defa Asur ağacının bu şekildeki şekliyle. Nereden anlıyoruz? Aslında çok enteresan bir şeyin e, Nas, Asur Nasırbal iki'nin sarayındaki şeydeki Nemrut'taki sarayında, Kalah bir adı da, e, sarayının duvarlarında bu ağacın resimleri var.
Hmm.
Ve bu ağacın resimlerinin iki tarafında da hükümdarın resim şeysi var. Hükümdar duruyor. Her iki tarafında da hükümdar duruyor. Ve altta yazılmış, Asurca yazılmış bir yazı var. Asur ve onun vekili.
Hmm.
Şimdi buradan artık çok güzel bir şekilde ta Osmanlı'ya kadar gelebiliriz. Ta, hükümdar yeryüzünde Allah'ın vekilidir. iki bin yılından en erken iki bin yıl senelerinde, milattan önce iki bin yılında ilk defa şeyin Tükültü Nünürta adlı bir Asur kralının epik bir hikayesi anlatılırken hükümdarların Tanrı'nın imajında yaratıldığına dair bilgi var.
Gölgesi. Hmm.
Ve bu bilgi Neo Asur devrinde çok açık bir şekilde saray mektuplarında var. Saray mektuplarında şöyle diyor. Ee, bizim Efendimiz, Rabbimiz, e, hükümdarımız Marduk'un imajındadır.
Hmm.
Veyahut da Efendimiz aynen e, Tanrımızın imajındadır gibi ifadeler mektuplara hitap şeklinde yapıldığı vakit söyleniyor. Buradan da anlıyoruz ki insan-ı kamil dediğimiz mükemmel insan düşüncesi ilk defa hükümdar olarak tarihte ortaya çıkıyor. Çünkü mükemmel Tanrı'nın imajında yaşı, yaratılan bir varlık hükümdar oluyor. Zaten düşünürseniz ilk hükümdarlar aynı zamanda büyük din adamları ve mükemmel insan. Hazreti Davud, Hazreti Süleyman ve İskeçe gibi şeyler hem din adamlarıdır hem büyük hükümdarlardır. Ve buradan hareketle yavaş yavaş e, büyük din adamlarının, şeyhler, şeyhlerin, kutupların da mükemmel, insanı kamil tasavvurunun doğmaya başladığını da yine Asur'da görüyoruz ilk defa. Ve tasavvuf yavaş yavaş gelişiyor. Bunlar yalnız gizli bir sır gibi saklanıyor. Ve şöyle deniyor bak bir şey, bu çocuklu şeye, Öğretmenden öğrencisine, ustadan çırağına, babadan oğula bu sırlar, yani tecelli sırrı, Tanrı'nın insanın imajı, insanın Tanrı'nın imajı olduğu sırrı kulaktan öğretilerek geçiyor. Ve hiç kimse dışarıya bu sırrı vermiyor.
Hı.
Yazılı olarak bulunmuyor.
Doğru.
Öyle oluyor zaten.
Öyle olması lazım.
Öyle oluyor. Ve işte burada işte bu düşüncelerden Kabala dediğimiz mistisizm doğuyor. Yahudiler
Affedersiniz, o sırları bilerek mi, bilenler mi çıkartıyor, uydurarak mı?
Rabbi bir Rab bir Yahudi bir şey bir Yahudi Rabbilerden ismini şimdi hatırlayamayacağım.
Rabbilerden ham.
Babil'de oturur, yerleşmiştir ve bu düşünceleri alıp milattan önce e, milattan sonraki üçüncü yüzyılda falan şeye götürüyor.
Ha, bilen birisi yazıyor yani.
Bilen birisi götürüyor ve ondan sonra Yahudilerin arasında bir ağaç tasavvuru, Sefira dediğimiz ağaç doğuyor.
Sefirat, evet.
Ama Sefira'nın bir farkı var. Sefira artık tanrıları değil, tamamen soyut kavramları, güçleri şey eden bir ağaç oluyor. Şey olarak, kademeli olarak yukarıya doğru ve hep işte orada yani bizim ondan sonra da
Aha, evet, evet, evet. Evet, evet efendim. Hocam anladım. Evet, herkes anladı. Evet efendim. Ee, peki hocam, e, Sümer, Mısır aralarında bağlantı mı var? E, terslik mi var?
çok büyük yakınlıklar var. Çok büyük benzerlikler var ve ayrılıklar da var.
Fark var mı? Hı.
Çok büyük ayrılıklar da var.
Niçin, nedir bu?
Her şeyden evvel onların e, e, Tanrı anlayışları ve e, hükümdar anlayışları Sümer'inkinden farklı.
Mısır'ın.
Mısır'ınki.
Evet, nedir fark?
Nedir? İşte demin söylediğim gibi Mezopotamya'da e, hükümdar Tanrı'nın hizmetindedir. Daha başlangıçtan beri hep bahsediyorum. Tanrı bahçıvandır.
Hmm.
Hı hı.
Tanrı tapınaktaki ağacı sulayan e, bahçıvandır. Sonra Tanrı elinde hayat ağacından bir şeyi tutar, elinde dalı tutar ve o dal onu sihirli bir daldır. O insan onu dokunduğu zaman insan, hatta diyor ki bir Asur şeysinde Sargon, pardon Akat'ta Sargon için diyor ki birinci Sargon, biz ölü köpeklerdik, sen elindeki hayat ağacından olan asanı uzattığın vakit onun çok güzel kokusundan biz yeniden dirildik. Bu demektir ki bu ağaç, yani hükümdarın elinde tuttuğu bu ağaç Aynı zamanda sihirli, mistik bir ağaç ve e, tılsımlarla dolu. Aslında Ea'nın kendisi de çok sihir yapan bir tanrıdır. O hatta şeylerin e, Eridu'daki rahiplerin elinde Kışkanlı adını verdiğimiz <coughs> Temmuz, yani hayat ağacından bir dalı rahipler de taşır. Ve Enmeduranki adlı ilk Sümer, ilklerden <coughs> ilk Sümer tanrısı tahta geçtiği vakit bir şey var, metin var. O metinde diyor ki sen tanrıların sevgilisi olan o ağacın bir dalından sana bir asa verildi.
Ha.
Ve aynı zamanda o asa ile birlikte hukuk kuralları, yani yok kaderleri gösteren levh verildi, bir kitap verildi.
Musa'nın sandığı asası buraya mı geliyor?
Ah, şimdi oraya geliyorum.
Evet, Tevrat'taki
Hazreti Musa'nın da eline bir asa veriliyor ve aynı zamanda Ten Commandment, yani on emir ve onun kitabı veriliyor. Aynı şey İsrail'de vuku buluyor. Onunki de çok sihirli bir asadır. Hatta derler ki Book of B diye bir kitap vardır. Milattan sonra on birinci yüzyılda yazılmıştır. Fakat çok eski kaynaklara dayanır. O kaynak orada diyor ki Hazreti Musa'nın şeysi aslında Hazreti Adem'den gelmiştir. Hazreti Adem cennetten kovulduğu vakit yanında hayat ağacından bir dalı beraberinde getirdi. Ve yeryüzünde ölünceye kadar o dalı elinde tuttu asa olarak ve onunla hayvanlarını besledi. Ondan sonra o ölüm, onun ölümünden sonra bu da şey asa çocuğundan çocuğuna geçerek Hazreti İbrahim zamanına kadar geldi. Ama İbrahim zamanında öyle bir karışıklık oldu ki memleketler arasında harpler, gökten bir melek indi ve o melek onu Hazineler Mağarası diye bir mağaraya sakladı asayı.
Asayı.
Ve uzun bir süre hiç kimse onu elde edemedi. Neyse bütün karışıklar durdu, her şey yerine oturdu. Medyen şehri kurulup Medyen medeniyeti kurulduktan sonra Hazreti Şuayb bir gün otlakta hayvanlarını otlatırken bu mağaraya rastlar, içeriye girer ve bu asayı bulur. Ve onu alır, o da bütün hayvanlarını o asa ile besler. Ve sonra kızlarından bir tanesini Hazreti Musa ile evlendirince bu asayı Musa'ya teslim hmm. eder. İşte Musa'nın sihirli asası budur. Biliyorsunuz Firavunlarla ki meşhur Firavun ona onu Firavun'u dine davet ettiği vakit sen de kimsin? Sen bir büyücüsün. Benim büyücülerim senden çok daha üstündür der ve bütün büyücülerini davet eder ve işte bunlarla hadi bakalım karşılıklı yarışın der. O zaman bütün büyücüler yılanlar meydana getirirler sihirle. Musa da Musa'ya da bir ses gelir yukarıdan. Elindeki asayı at. O elindeki asayı attığı vakit o büyük bir ejderha olur ve onların yaptığı bütün yılanları yer. Ve ikinci mucizesi Musa'nın Kızıldeniz'den geçerlerken asasını yere vurur ve deniz ikiye ayrılır ve Yahudiler karşı tarafa geçebilirler. Firavun'un askerleri ise o suda tekrar o sular kapanır ve Firavun'un askerleri de o, o suda boğulurlar. Yani Musa'nın asası da tıpkı Mezopotamya'daki o ölüyü dirilten asa kadar büyülü ve mistik bir asa. Fakat yani hükümdar sadece şey değil, elinde bir asayı tutan varlık değil. Hükümdar aynı zamanda o şeyin, e, ağacın kendisiyle özdeşleşir bir süre sonra. Hmm. Mesela Mezopotamya, mesela hükümdar olan Şulgi hakkında kitabeler var.
Mezopotamya'da mı?